Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar E T S ikiye nasıl araba modu e, yapılır, kurulur onu göstereceğim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Google'ı açıyoruz ve arama yerine hemen E T S iki mod yazıyoruz. İlk çıkan siteye basıyoruz. Burada Cars veya arabalar. Buraya giriyoruz. Buraya e, istediğiniz herhangi bir e, araba markasını yazıyoruz. Mesela biz ne yazalım? B M W M beş olsun hadi. Ya da olmasın. Hmm, Mercedes olsun. Yenisi çıkmış bu arada. Bu yeni gelmiş buraya. Mercedes. Ee, vazgeçtim. Golf olsun ya, ben golfü çok severim. Şekli şuklu. Evet bakın. Bunu yapacağım. Hemen arkadaşlar ee, mesela seçtik. Aşağıda altmış iki megabayt indirin yazıyor. Bu indirine basıyoruz. Ve bağlantı oluştur. Oluşturuluyor. <clears throat> Bu şekilde bekliyoruz. İndirme link. İndirmek diyoruz. Ve bakın indirildi. Başka siteye atabilir arkadaşlar. İndirmeye basarsınız, e, üstte farklı bir site açabilir. Siteyi kapatıp tekrardan şu işaret gelene kadar indirmeye tıklıyoruz. Bu şekildeydi. E, hemen indirsin. Evet arkadaşlar, indirilmiştir. Ve şimdi bunu hemen buradan masa üstüne atıyoruz. Burayı kapatabiliriz. İşimiz bitmiştir. Şimdi E T S ikinin e, kurulu olduğu dosyayı açıyoruz. Bakın buradan mod yazıyor. Bunu tutup buraya atıyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz ve hemen e, E T S ikiye girelim. Bu arada arkadaşlar bu işlemi uygularken E T S ikinin kapalı olması lazım. Bundan emin olun. Şimdi ee, hemen burada mod yöneticisi var. Buraya tıklıyoruz ve burada gördüğünüz gibi etkin hale getiriyoruz iki bin sekiz Volkswagen'imizi. Oyuna devam et diyoruz. Bunlar yükle olacak. Yükle demezseniz yani önemli bir şey değildir.
Evet, açıldı. Buradan ee, çekici galerileri ve burada bakın mod bayine erişin yazıyor. Tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi çıkmıştır. Buradan özelleştirebilirsiniz. Ben özelleştirmeyeceğim. Bu şekilde rengini değiştirebilirsiniz. İçinden bazı yerleri değiştirebilirsiniz. Mesela örneğin bu. Bakın buraya kelle bu şekilde. Neyse, siz yaparsınız buraları. Ben direkt satın al diyorum. Türkiye'deki garajımıza koyalım. Evet. Şimdi hemen buradan ee, çekici galeri, çekici yöneticisi pardon. Buradan Volkswagen Golf. Buradan sür. Evet. Ve bu şekilde sürebilirsiniz. Hemen göstereyim size. <clears throat> Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde olmuştur. Hemen çalıştıralım. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Ee, gördüğünüz gibi E T S ikiye araba modu yaptık. Ee, bugünkü videomuz da bu kadar. Dediğim gibi videomu beğendiyseniz e, like atıp abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.